Merhaba arkadaşlar. Ee, malum hava kapalı birkaç gündür, ufak bir besleme yapıp döneceğiz. Evet arkadaşlar, son yaptığım videoları izlemeyen arkadaşlar için tekrar söylüyorum. Özellikle kapalı olan bu havalarda ve kabarmış petek verdiğiniz durumlarda e, bala şurup karışma ihtimali olur mu olmaz mı diye tereddüt eden arkadaşlar için söyleyeceğimiz şey, sizin verdiğiniz beslemenin oranı önemli. E, beslemenin miktarından çok oranı önemli. Oranını iyi ayarlarsanız ve e, arıcılık tekniklerini iyi uygularsanız, yani bala girmeden önce e, her ihtimale karşı e, petekleri sağarsanız, duvar çerçevelerini sağıp e, arıya <clears throat> boş kabarmış şeklinde verirseniz e, bal akımı döneminde ya da e, duvar çerçevelerini e, anabal akımı öncesinde bölme alarak bölmelere koyarsanız, sadece anabal akımına kemer balıyla girerseniz yavrulu çerçevelerde ve üst kısmı da kabarmışla girerseniz ya da e, üst kısmı e, alt kısımlar yavrulu, üst kısımlar <clears throat> üst kattaki çerçeveler e, pupa çerçevesi olarak ya da e, ızgarasız sistem çalışıyorsanız çift kat kuluçka, en alt kat en alt kat açık yavru, orta kat yani ara kat pupa ve en üst kat e, boş peteklerle, boş peteklerle, kabarmış peteklerle girerseniz uzun, dön uzun dönemli nektar dönemi olan bölgeler için herhangi bir e, şurup karışma ihtimali de olmaz. Hele hele bu e, bazı arıcılarımızın kabarmış petek verdiği, temel petek vermeyip bu e, bir haftadır yoğun, kapalı ve e, arının meraya çalışamadığı gece soğukları olan dönem için arkadaşlar bereketli olsun. Evet, ne dedik arkadaşlar? Bu üst kat oranı önemli, oranı. Verdiğiniz beslemenin oranı önemli. Oranı, oranı iyi ayarlarsanız siz buradaki gibi, örnek veriyorum, dokuz yüz gram vereceğiniz e, bir şeker beş su beslemesi dahi, hatta sadece su beslemesi dahi, şekersiz su beslemesi dahi e, arıya destek atacaktır. Yine işte bakın, Burası bir şeker beş su hemen çekmiş. Burası sadece su. Günlük su miktarı bu kadar arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz miligram su tüketmiş bir günde. Yine özellikle bu kapalı havalarda bir şeker beş su. Evet, burada artı bir fontan vermişim. Bakın. Durum bu. Arı çekiyor mu? Çekiyor. Mum kabartıyor mu? Kabartıyor. Arı meraya çalışabiliyor mu? Çalışamıyor. Durum bu arkadaşlar.